Nesai'de zikredilen bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre Hazretleri radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir zaman gelir ki insanlar faiz yerler. Her kim faizi yemese bile ona da tozu bulaşır. Efendimizin haber verdiği insanların faiz yediği, yemeyenlere ise tozunun bulaştığı asır herhalde bu asırdır. Bu asrın insanları faize kredi adını takarak kolayca faiz vermekte ve almaktadır. Bu büyük günah namaz kılan insanların bir kısmını dahi kuşatmış, takva sahibi olarak yaşamaya çalışanların bir kısmını bile içine almıştır. Birçok kişi işini büyütmek gayesiyle bankalara başvurmakta ve kredi adı altında faiz almakta ve faiz vermektedir. Faiz yemeyenlere gelince, onlara da faizin tozu bulaşmaktadır. Yani ya yediği ekmeği üreten fırın faizle bu ekmeği üretiyor, ya giydiği elbiseyi üreten firma faizle bu elbiseyi dikiyor, ya aldığı evi yapan müteahhit faizle bu evi yapıyor, bazen de evi yapan kişi faiz alan birisine evini satıyor. Bunlar gibi onlarca muamele faiz yiyenlerle ve ürününü faizli parayla üretenlerle yapılıyor. Kişi faize bizzat bulaşmasa da faizin tozunu yutmak zorunda kalıyor.
أنا مسلم.